Merhaba dostlar, bugün size bu yeni güncellemede Guild özelliğinin yeni güncellemesini göstereceğim. Bu yeni Guild güncellemesinde e, bu saniye burayı kapatayım da bu şey R S A I botumuzun deneme sunucusu. Burada deneme işlemlerini yapıyoruz. Şimdi herhangi bir sunucu olur. Sunucu yeni kurulmuş sunuculara daha çok şey veriyorlar da eski sunuculara da bazen veriyorlar. Bizim bu deneme amaçlı sunucumuza mesela bu guild özelliği gelmiş. Burada sunucu etiketi. Şimdi mevcut sıfır takviye var. üç takviye olunca bunu avantaj etkileştir yapıyorsun. Mesela normal takviye basıldığında buraya düşüyor bir, iki, üç seviye diye. Ama oradan şey oluyor. Takviyeyi buraya aktarıyorsun. Buraya aktarınca buradan bir şey düşüyor işte. Ne kadar takviye varsa. on dört tane varsa buradan üç tane eksiliyor, ikinci seviyeye düşüyor. Buradan işte üç şeyle bu guild denilen şeyi misal olarak şurada benim dev yazıyor. Buradaki gibi şey yapıyor. İşte oraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. dört haneli oluyor. Bir de rolleri renkli yazabiliyorsun. Bu da şu şekil. Şimdi burada bir normal rol rengi var. Burada bir istediğiniz rengi ayarlayabildiğiniz şey var. Renkli olanı var. Burada bir de üçüncü var. Bu şey holografik ama bunu şimdilik tek renkte var. Başka renkleri gözükmüyor. İlerleyen aşamalarda büyük ihtimal geleceğini düşünüyorum. Ve şimdilik şunu sadece ayarlayabiliyorsun. Bunda da renk şu şekil işte misal örnek gösterebileceğim bir sunucu. Bu sunucudaki gibi şöyle renkli şekilde roller oluyor. İşte bunu yapmak için rastgele sunucular istediğiniz kadar, mesela bizim burada bir sürü sunucumuz var. Hepsine baktım. Sadece iki tane sunucumuzun şeyi oldu. Guild özelliği açıldı. Siz de işte bir sunucular oluşturabilirsiniz veya sizin tacı olan eski sunucularınıza bakıp kontrol edebilirsiniz. Yukarıda sunucu takviyeleri diye çıkıyor bu zaten. Siz ara ara bunu kontrol ederseniz görürsünüz. Şimdilik belirli sunucularda var ama ilerleyen şeylerde daha çok sunucuya yayılacak bu. Biz şimdilik bu sunucuya boostumuz olmadığı için, deneme sunucusu olduğu için bir de boost basıp guild almıyoruz. O yüzden şimdilik normal şekilde ilerleyen vakitlerde kanalımıza e, yoğunluk, ilgi daha çok olursa biz de bu guild işini yapacağız. Biz de kendi guildimizi açarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için iyi iş, işinize yaramıştır.